Merhaba arkadaşlar, bugün 16. yüzyıldan seçtiğimiz örnek bir gazel üzerinde vezin bulma çalışması yapacağız. Fuzuli'nin Usanmaz mı redifli, usanmaz mı demeyelim, maz mı redifli gazelini beraber işleyeceğiz. Fuzuli 16. yüzyılın en önemli şairlerinden birisidir. Divan Edebiyatı'nın şaheserlerini Fuzuli meydana getirmiştir. Divan Edebiyatı'nın olgun örneklerini bize sunmuştur. Hem Türkçe hem Arapça hem de Farsça eserleri mevcuttur. Fuzuli için özel bir video hazırlayacağımızdan şimdilik kısa geçelim ve direkt beytimizin hem veznini bulalım hem de şiirdeki beyti açıklayalım. Şimdi ilk beyte baktığımızda öncelikle hecelerin açıklık ve kapalılık durumuna bakalım. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem yanmaz mı? Evet, görüleceği üzere 16 heceden oluşuyor. Hem birinci mısram hem de ikinci mısram. Bakalım. Şimdi açıklık ve kapalılık durumuna bakalım. Benim med yapma gibi bir durumum yok. Şimdi ilk heceler açık, ikinci hece biri açık, biri kapalı. O zaman benim kapalı heceyi açma durumum yoksa ikinci hecesinde imale yaparak kapatıyorum. Evet, candan, leryan, bunlar kapalı heceler. Evet, ondan sonra yine bir açık hecem geliyor. Beşinci hece. Altta da aynısı, alt mısrada da sandırdı, ahımdan. Evet, burada dan kapalı, d ise açık hecedir. Dan'ı benim açma gibi bir durumum olmadığı için d'yı imale ile kapatmam gerekiyor. Yine cefadan yar, muradım şem, bunlarda herhangi bir eksiklik yok. Usanmaz mı, iyanmaz mı? Bunda da herhangi bir sıkıntı yok bu hecelerde de. Devam edelim. Bu veznimiz mefailünün Mefailün 4 kez tekrarlanmasıdır. Yani açık, kapalı, kapalı şeklinde meydana gelen tefilemizdir. Ve bu vezin daha çok musammat gazellerde ortaya çıkar. Musammat gazel böyle 16 hecenin mesela 8. heceden sonra şuradan ayırdığımızda bunları alt alta okusak bile sanki bize hece vezniyle, hece ölçüsüyle yazılmış izlenim uyandırır. İşte bunları da musammat gazel diyoruz. Şimdi mefailünleri gösterelim. Mefailün, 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 mefailün. Felekler yandı ahımdan, muradım şem yanmaz mı şeklinde taktiğimizi gösterdik. Burada yaptığımız işlemler ni hecesinde imale, d hecesinde ise yine imaledir. Peki burada şairimiz ne diyor? Beni candan usandırdı. Yani sevgili artık beni canımdan bezdirdi. Cefa. Cefa kelimesi eziyet demek arkadaşlar. Eziyet, sıkıntı. Yar. Yar dediği de sevgili. Sevgili artık bu yaptığı eziyetlerden usanmıyor mu? Bıkmıyor mu? Beni artık canımdan bezdirdi. Felekler yandı ahımdan. Yani feryadımdan benim felekler yandı. Yani gökyüzü ateşlere bulandı. Muradımın mumu yanmaz mı? Yani isteğim artık yerine ulaşmaz mı demek istiyor burada. İkinci beyte baktığımızda kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Görüleceği üzere ilk mısrada 16 hecem var. İkinci mısrayı saydığım zaman ise 15 hecem olduğunu görüyorum. İşte 15 hecem varsa benim burada ne yapma durumum var? Med yapma durumum var. Şimdi açık ve kapalı durumlarına bakalım. Açık, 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 kapalı. Benim kapalıyı açma gibi bir durumum olmadığı için mu hecesinde imale yapıyorum. Bakın kapalı, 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 kapalı. Açık, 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 kapalı, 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 kapalı şeklinde canan, derman Devam edelim. Burada çünkü rına ve bana da iki tane açık hece var. Fakat ben vezni biliyorsam bu A, na hecesi ve na hecelerinde ne yapmam gerekiyor? İmale yapmam gerekiyor. Yine devam edelim. D ve B heceleri açık. Va, ni. Va hecesi kapalı. Ni hecesi ise burada va hecesini açamadığım için ni'yi uzatmam gerekiyor. Dikkat ederseniz hep i'lerde bir imale ihtimali ortaya çıkıyor. Şimdi b burası kapalı. Yukarıda da yine vezin gereği imale yapmam gerekiyor. Dert. Şimdi dertten sonra bir açık hece var. Fakat bimardan sonra benim bir açık hece ihtiyacım olacağı için bimare'yi uzatıyorum ve meddi yapmış olmam gerekiyor. Evet, kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı şeklinde taktiğimizi de yapmış oluyoruz. Burada yine bimarda ne vardı arkadaşlar? Bimarda, bimar hasta yorgun demek. Bimarda ben med yapmış oldum. Yani şu mar hecesinde 1,5 hece uzatmış bulundum. Burada şunu söylüyor. Sevgili yani canan, kamu tüm demek, herkes demek. Sevgili herkesin hastalığına, yani tüm hastaları, bimar hasta yorgun anlamlarına gelir. Tüm hastalara bir deva buluyor. Yani her derdinin devasını buluyor. Ve bunu bir cömertlik olarak yapıyor, bir bağış olarak yapıyor. Bana niçin derman olmuyor, beni bimar yani hasta sanmıyor mu diyerek sevgiliye yine bir sitemde bulunuyor. Üçüncü beyte bakalım. Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanım. Uyarır halkı efganım, kara bahtım uyanmaz mı? Görüleceği üzere hecelerimizde eşitlik söz konusu. O yüzden med haricinde yapabileceğim aruz işlemlerini burada bulmaya çalışacağım. Veznim neydi benim? 4 tane mefailün. O zaman açık, açık. Şuraları kapatmam gerekiyor imale ile.
Daha sonra benim ilk taktiğimi çizmem lazım. Kı efkanım, yanar canım. Evet, paralelliği görmüş olmanız lazım. İkisinde de aynı durum söz konusu. Devam edelim. Evet, açık, kapalı, kapalı, kapalı. Buraya bakalım. Açık, açık, kapalı, kapalı. Görüleceği üzere şurada imale yapmam gerekiyor. Neden imale yapmam gerekiyor? Çünkü şurayı döker kerdeki heceyi benim ulamayla açma gibi bir durumum yok. En son zaten açık, kapalı, kapalı, kapalı şeklinde ikisi de birbirine eşit bir şekilde gidiyor. Şebi hicran, ayrılık gecesi demek. Ayrılık gecesinde canım yanar. Çeşmi giryanım, yani ağlayan gözlerim, ağlayan gözlerim kan döker, kan ağlar. Uyarır halkı efkanım. Efkan, inlemeler, bağırma, haykırma, uyarır, uyandırma. Kara bahtım uyanmaz mı? Yani benim bu feryatlarım halkı uyandırıyor da benim bahtımı uyandırmıyor mu diye soruyor. Şiirin geneline baktığımız zaman ne var? İstifham sanatı var. Yani soru sorma sanatımız var arkadaşlar. Devam edelim. Gülü ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su. Habibim faslı güldür, bu akan sular bulanmaz mı? Şimdi ilk hecelerimiz açık. İkinci hecemizde ise i açık, b hecesi ise kapalı. Ne yapmam gerekiyor? İkinci hecede benim imale yapmam gerekiyor. O zaman mefailünü ben buldum. Mefailün. Devam edelim. Şimdi R ve I açık. A görüldüğü üzere şuradaki A açık hece fakat gül kapalı. Benim gülü açma gibi bir durum olmadığı için burada da ne yapmam gerekiyor? İmale yapmam gerekiyor. Dür hecesi kapalı, şu hecesi açık olduğundan burada benim buyla herhangi bir ulama yapamam ve şu hecesinde de yine imale yapmam gerekiyor. Mefailünü burada yaptım. İşte Burada da benim imale yaparak taktiği göstermem gerekiyor. Gözümden kan, burada akan sular görüldüğü üzere şurada birbirine eşit olacağı için ben burada imale yapmam gerekiyor. İmale yaptıktan sonra diğer tefileme geçiyorum. Açık, açık, açık ve kapalı. İşte gördüğünüz üzere burada kapalı açma gibi bir durum olmadığı için burada imale yapmam gerekiyor. Ve diğer hecelerimiz de uyumlu olduğu ortaya çıkıyor. Bunda da yine imale işlemi yapmış olduk. Gülü ruhsar, yani yanağı güle benzer sevgiliye karşı gözümden sürekli kanlı sular akıyor. Habibim, Habibim sevgili demektir gençler. Arkadaşlar, faslı güldür. Gül mevsimidir. Yani ilkbahardır. Bu akan sular bulanmaz mı? Burada bir ne var? Coğrafi unsur var değil mi? Yani sular, güllerin açılması, suların akmaya başlamasıyla beraber o güller suya düşüyor. Suya düşüyor mesela şöyle bir dere olsun. Güllerin yaprakları buraya düştükçe bu suyu bulandırıyor. Çünkü henüz su yeni yeni hızını kazanmaya çalışıyor. O yüzden kanlı gözyaşlarına benzetiyor buradaki gül yapraklarını. Devam edelim. Gamım pinhan tutardım dediler yare kıl ruşen. Desem ol bi vefa bilmen inanır mı? İnanmaz mı? Burada da görüleceği üzere mefailünü gösterelim. İlk tefilede mefailün, mefailün. İlk tefilemiz aynı. İkinci tefileye geçelim. Tu ve kap, açık heceler. Tardım de. Evet, şurada ben imale yapmam gerekiyor. Aşağıyla yani şurayla uyumlu olsun diye. Diğer tefileme baktığım zaman burada inanır mı da ne yapmam gerekiyor? Mı da imale yapmam gerekiyor. Yukarıda ise dediler yâri kıl ruşen. Şurada arkadaşlar ben kelimesini Yazım hatası olarak çıkmamış. Burada kapatmam gerekiyor. Ve dediler ya, şuradaki di hecesi kapalı oluyor. Dediler yari kıl ruşen, inanır mı inanmaz mı? Görüleceği üzere birbirleriyle eşitliği sağlamış olduk. Gamı pinhan tutardım ben. Dediler yari kıl ruşen. Ben üzüntümü saklı tutardım. Pinhan saklı, gizli demektir. Gizli tutardım. Dediler ki yare, sevgiliye ruşen kıl. Yani söyle. Desem ol bir vefa, yani vefasız. Bilmem inanır mı, inanmaz mı? Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Beni tan eyleyen gafil, seni gör geç utanmaz mı? Şimdi hecelerimizi sayalım. 16 hecem var ilk mısrada. İkinci mısrada ise yine 16 hecem var. Yani benim med yapma durumum var mı arkadaşlar? Med yapma durumum yok. O zaman açık, açık, açık. İlk tefilem nasıl olacaktı? Bir açık, 3 kapalı. Peki ben böyle yaptığım zaman alttan da ilk 4 hecemi ayırsam ne olacak? Açık, açık, kapalı. Burası açık. Kapalıyı benim açma gibi durumum olmadığı için burayı imale ile kapatıyorum. Sonra devam ediyorum. Çünkü diğer iki hecem benim eşit bir şekilde kapalı. Sonra sa hecesi ve l hecesi açık. Na hecesi yen, na hecesi açık, yen hecesi ise kapalı. Benim yen hecesini ulama gibi bir durumum olmadığı için yukarıdaki na hecesinde imale yapıyorum. Mail, gafil ikisi de kapalı hece olduğu için artık buradan mefailünü ayırmam gerekiyor. Şimdi sen ve s görüleceği üzere sen kapalı, s açık. Seni açma gibi bir durumum var mı? Evet var. Sen nettin. Burada vasıl yapma durumum var ve sen senettin şeklinde telaffuz edersek açık hece meydana gelmiş oluyor. Et hecesi kapalı, ni hecesi ise açık. O zaman benim burayı kapatmam gerekiyor. Çünkü üsttekini açma gibi bir durumum yok. Görgeçten sonra ben tekrar takdimi yapıyorum. Senettin ak, buradan takdimi yaptım. Şimdi görüleceği üzere şu tan ile M hecelerinde bir uyumsuzluk söz konusu. Tan ile M'da bir uyumsuzluk söz konusu. Tan'ı açamadığım için M'yi kapattığım zaman mefailün tefilesi ortaya çıkıyor. Değildim ben sana mail. Yani ben sana aşık ya da eğilimli biri değildim. Sen benim aklımı kaybettirdin. Beni tan eyleyen, tan eylemek ne yapmak? Kınamak, ayıplamak anlamına geliyor. Gafil, seni görgeç utanmaz mı? Arkadaşlar buradaki geç bir ektir. Zarf fiil eki görünce. Yani beni kınayanlar, beni kınayan kendini bilmezler. Seni görünce utanmaz mı demek istiyor. Son beytimize geçelim. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe hal karüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Görüleceği üzere ilk hecelerimiz açık, zu ve run kapalı, li ve kim heceleri kapalı, rin hecesi ile bu hecesinde bir uyumsuzluk söz konusu. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Rin açamadığım için bu'yu kapatmam gerekiyor. O zaman geriye ne çıktı? Mefailün, mefailün ortaya çıktı. İşeydadır, ne sevdadır. Herhangi bir dört hecede de bir sıkıntımız yok. Mefailün ortaya çıktı. Şimdi açık, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı. O zaman ne yapmam gerekiyor? Benim açık olanı kapatmam gerekiyor. Çünkü ben da hecesini açacağım bir durum maalesef yok arkadaşlar. Ve mefailünün bir tefilesi daha ortaya çıktı. Son 4 heceye baktığımız zaman herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Fuzuli rindi şeydadır. Rindi şeyda çılgın rind demek. Yani şeyda çılgın demek. Çılgın rind. Şimdi rind çok fazla dış görünüşe önem vermeyen, gönül insanı, ibadetin şekli yönlerini önemsemeyen bir gruptur. Rüsva rezil demek. Bugün de kullanıyoruz. Fuzuli çılgın bir rinttir. Hemişe. Ya hemişe nedir? Her zaman, sürekli.
Halka rüsvadır. Yani her zaman halka rezil olur. Sorun kim? Bu ne sevdadır? Bir sorun, bu nasıl bir sevdadır? Bu sevdadan usanmıyor mu artık diyor. Buradaki kim ise ne olacak? Ki bağlacımız. Evet arkadaşlar. Bugünlük video dersimizde Fuzuli'nin bir gazelini beraber işledik. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tüm görüşlerinize açığız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.